Ulan! Şimdi altın indi Eee, dolduk kollarımız Şu an hocam Tamam hocam, ben arkanızın arkasındayım O tamam, takip ediyorum alketi alketi Oo oh, arkadaki ne? Tuzunca yesin. değil değilim. Ama öndekine kafayı vurup Bingo. Bingo. Hadi, hadi, hadi. Gazi Yançer 67 VID sonucu 2 uzun 2 kısa Droplu F16 bu tabi blok 52 plus görünüyor. 52 plus alanda takip edelim diyoruz. 67. Peki hocam ben sizin e, bekinizde öndeki ekili konuya devam edelim bir kere. Sağ tarafa. Anlaşıldı. Liderleri manevra. İşten Sağdır. kat ediyorum.